Merhaba webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte parmak izi okuma özelliği bulunan U S B belleği inceliyoruz. D M parmak izi okuyuculu U S B belleğe farklı renk ve boyut seçenekleriyle teknostore nokta com üzerinden ulaşabileceğinizi belirterek videomuza geçelim. U S B bellekler hayatımızın en önemli parçalarından biri haline geldi. Tabi yanımızda taşıyabileceğiniz bu aletlerin en büyük avantajları çok küçük olmaları ve anahtarlık gibi şeyleri takarak yanımızda taşıyabilmemiz. Tabi eğer kaybolursa ve içindeki şeyler de sizin için özelse çok büyük sıkıntı da çıkabiliyor. D M'in üretmiş olduğu bu bellekler için güvenlik açısından da herhangi bir problemimiz kalmıyor. Zira üzerinde parmak izi okuyucusu var. Örnek olarak ekip çalışması yürüten bir iş yeri sahibisiniz ve diğer arkadaşlarınızın görmesini istemediğiniz dokümanlar var. Yine U S B bellek ile altı kişiye kadar parmak izi oluşturabilir ve sadece birbirinizin bilmesi gereken şeyleri bu tarz tehlikelerden korumuş olursunuz. Bir meseleden daha bahsedeceğim. Bizim takipçilerimizle aramızda döndürdüğümüz bir atom parçalama geyiğimiz var. Bu belleğin içinde çok gizli atom parçalama formüllerinizi saklayabilirsiniz. Bir örnek daha vereceğim. Hatta tam zamanı bence kız arkadaşınızla ortak kullandığınız bir U S B belleğiniz vardır ve ondan saklamak istediğiniz bazı dosyalar vardır. Yine bu U S B bellek sizin imdadınıza koşarak yetişiyor. Ürünümüzün en temel özelliği zaten biraz önce de bahsettiğim gibi parmak izi okuyucusu olması. Yani siz U S B belleğe dokunmadan içindeki verilere ulaşmak imkansız hale geliyor. Hatta günümüzde kullandığımız akıllı telefonların birçoğu güvenlik olayını parmak iziyle çözüyor. Yani artık parmak izi okuyuculu cihazlar güvenlik denince akla ilk gelen şeylerden oluyor. Bilgisayara nasıl bağlandığını göstermeden önce ufak birkaç bilgi daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Belleğimizin okuma hızı saniyede on megabayt, yazma hızı ise dört megabayt. Tabii ki de burada önemli olan şey aktarım hızından ziyade dosyalarımızı güvenli bir şekilde saklayabilmek. U S B iki nokta sıfır özelliğinde olan belleğimizi şimdi bilgisayarımıza takalım ve kurulumu nasıl yapıyoruz buna bakalım. İlk kurulum için şunu söyleyelim, Windows'tan yapmanız lazım. Daha sonra dilediğiniz platformda kullanabiliyorsunuz. Şimdi belleğimizi açalım. Bu arada şu alt tarafta görünen kısım parmak izi okuyucusu kısmı. Belleğimizi çıkartıyoruz ve yuvaya takıyoruz. Şimdi ilk açtığımız zaman Public F diye bir klasör geldi gördüğünüz gibi ve burada da ufak bir uygulama açtı. Bu uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra kayıt olmamızı istiyor. Buraya bir şifre koyuyoruz. Bu şifreyi ilk sefere mahsus koymanız gerekiyor arkadaşlar. İleri diyoruz. Parmak izi için bir adet isim girin diyor. Webtekno diyelim ve ileri diyoruz. Şimdi diyor ki parmak izini buraya okut bakalım. Şöyle parmağımızı getiriyoruz. İlk başta parmağımızın ortasını okutuyoruz. Ve parmak izi okuma tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz buraya şimdi geldik webtekno olarak. Eğer burada artı tuşuna basarsak altı kişiye kadar parmak izi ekleyebiliyoruz buraya. altı kişi yani kendi parmak izini kullanarak gizli bölmeye ulaşabiliyor. Burada bölümlendirme seçeneği var. Tamam diyoruz. Şimdi açık olan yani public kısmı kaç gigabayt olsun? Gizli olan kısım, güvenli olan kısım ne kadar olsun? Herkesin görebildiği on beş nokta iki gigabayt, herkesin göremediği sadece parmak iziyle girenlerin gördüğü de on dört nokta altı gigabayt olsun diyelim. Tamam diyoruz. Şimdi parmak izinde buna onay ver diyor.
Parmak izi onaylandı. Parmak izi onayladığımız zaman gördüğünüz gibi bir adet F, bir adet de güvenli olarak G kısmını bizlere oluşturdu. Şimdi flash belleğimizi çıkartalım ve tekrar takalım. Esas olay burada başlıyor arkadaşlar. Taktığımız zaman public olan, yani herkese açık olan kısım zaten hali hazırda geliyor. Ancak gördüğünüz gibi bilgisayarımda herhangi bir G seçeneği yok. Şimdi buna parmak izimi okuttuğum zaman gördüğünüz gibi G kısmı otomatik olarak açılıyor. Gizli olan kısım sadece benim parmak izimle birlikte açılıyor. Kullanması ve kurulumu oldukça basit gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kurulumu da gördüğünüze göre artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelebiliriz. Ürünü açıklama kısmındaki bağlantılardan teknostore nokta com üzerinden satın alabileceğinizi belirtelim. Son olarak toparlamamız gerekirse yanınızda sürekli taşımanız gereken özel bilgileriniz varsa ve bunların güvenliğinden şüphe duyuyorsanız böyle bir belleğe ihtiyacınız olduğunu söyleyelim. Çünkü siz buna parmağınızı dokunmadan başka kimse kullanamayacak bu belleği. Artık videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi kafanıza takılan her türlü soruyu aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Başka bir webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Millet, iki yanımda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka webtekno içeriklerine ulaşabilir. Aynı zamanda ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.